Arkadaşlar AYT, TYT videolarımızla devam ediyoruz. Bu hafta soru çözümü yapacağız. Biraz soru görelim, soru örnekleri görelim. Dilerseniz dersimize geçelim. Evet. İlk sorumla başlıyorum. Aşağıdaki devletlerden hangisi Celali takvimini kullanmıştır? Hemen Celali takvimi hatırlayalım. Büyük Selçuklu Devleti hükümdarları Celaleddin Melikşah adına Ömer Hayyam tarafından 1079 yılında çıkarılan takvimdi. Bu takvim çeşidini kullanan diğer devleti bulmamız için aynı dönemde yaşayan devleti bulmalıyız. Sakalar Büyük Selçuklu Devleti'nden önce olan Türk devletidir. Bu yüzden de tarih 1200'lere geliyor. O yüzden bunu eliyoruz. Hazarlar ise gene Büyük Selçuklu Devleti döneminden önce yaşayan bir devletimizdir. Danişmentliler Anadolu Selçuklu döneminde yaşayan bir devlettir ya da beyliktir. Bu yüzden Celal takvimi kullanması biraz abes olacak. Karamanoğulları ise Osmanlı döneminde yaşamış bir beyliktir. Bunun da Büyük Selçuklu Devleti takvimi kullanacağını düşünmüyoruz. Bu yüzden cevabımız Babür Devleti olacak. Diğer bir soruya geçecek olursak. Türklerin tarih boyunca birçok takvim kullanmasının nokta nokta etkileşimlerinden hangisinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Ben neye göre takvim kullanıyordum? 1. Dini sebeplerden ötürü takvim kullanıyordum. Hangi takvimlerde olur? Ay yılı esaslı olan Hicri takvim. Gene Hazreti İsa'nın başlangıç yılı olan miladi takvim. Gene ekonomik anlamda vergi toplamak için Rumi takvimi kullandığımızı biliyoruz. Şıklara baktığımızda 2-3 cevap olacak. O yüzden Denizli şıkkı. Uzun bir yorum sorusu okuyalım. Bütün çabalarım Türk tarihçiliğini modern tarihçilik düzeyine çıkarmaktır. Benim tarih anlayışım devletlerin tarihini ortaya çıkarmaktan ziyade halkın tarihini, halkın geçmişte nasıl yaşadığını, sosyal hayatını, ekonomisini, gündelik yaşantısını ve bunları belirleyen şartları ortaya çıkarmaktır diyen Halil İnalcık'ın tarih bilimine bakış açısı aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Daha çok sosyal hayat, insan, insanın yaptığı faaliyetleri ele almış Halil İnalcık. Bu soruda cevap olarak bunu arayacağız. Birçok tarihçi çok bilgili olmalıdır. Hayır, tarihçinin özelliklerinden bahsetmemiş. Tarih arayışının ne olduğundan bahsetmiş. Eledik. Tarih yalnızca halkın yaşadığı hayatı araştırmalıdır. Hayır, öyle bir şeyden bahsetmiyor. Tarih devletlerin tarihiyle ilgili ilgilenmemelidir diyor. Öyle bir şeyden de bahsetmiyor. Tarih siyasi olayları anlatmalıdır. Sadece siyasi olayları mı? Dini, ekonomik, tarım, ticaret hepsini barındırıyoruz. Türk tarihçiliği modern yöntemleri kullanmalıdır. Evet, sadece devlet nasıl kurulmuş, nasıl yıkılmış değil. O dönemde insanlık ne haldeydi, nasıl yaşıyordu, ne gibi ekonomik kaynaklar tüketiyordu. Bunların hepsini bilmeyiz. O yüzden cevabımız Bursa.
Tarih bilimi geçmişten günümüze meydana gelen olaylar ve olguları kronolojik bir süreçte ele aldığı için olay ve olgular arasında neden sonuç ilişkileri ortaya koyar. Tarihi bir bilgiye araştırma yaparak ve kaynak kullanarak ulaşılır. Ulaşılan farklı kaynaklarda tespit edilen çelişkili ifadeler belirlenir. Buna göre tarih biliminin nokta nokta gibi becerilerinden hangisinin gelişmesinde katkısı olduğu savunulabilir. Şimdi ulaşılan farklı kaynaklarda tespit edilen çelişkili ifade ne demek? Eleştiriler düşünce demek. Gene olaylar olgular arasında neden sonuç ilişkisini ortaya koyduğunu ve bilgiye ulaşmak için araştırma yaptığını biliyoruz. Yani kaynak aradığını biliyoruz. Kanıt kullanarak açıklama, sorgulama gücü yani çelişki. Ya Fatih Sultan Mehmet'e burada ak demişsiniz, burada kara demişsiniz. Niye çelişiyorsunuz diye eleştiriler düşünce. O yüzden cevap 2 ve 3 Denizli şıkkı. 1. Kaynakları tespit etmek, savaşa katılanları dinlemek, savaşla ilgili öznel genellemeler yapmak, elde edilen bilgileri karşılaştırmak. 1950-53 yılları arasında yapılan Kore Savaşı ile ilgili araştırma yapmak isteyen bir öğrencinin hangisi kullanması beklenemez? Ben o dönemde yapılan kaynakları tespit edebilir miyim? Evet, 1950 ve 1953 yılları arasında yazılan ve Kore Savaşı'nı anlatan bütün kaynakları tespit edip kullanabilirim. Savaşa katılanları dinleyebilir miyim? Hala Kore gazilerinden yaşayan, o dönemde savaşa gitmiş gelen gazilerim mevcut. Dinlerim. Elde edilen bilgileri kaynaştırır mıyım? Yani karşılaştırır mıyım? Evet, karşılaştırırım. Ama burada beklenemezi soruyor. Ben bir öğrenciysem savaşla ilgili öznel genellemeler yapmam için çok fırın ekmek yemem lazım. O yüzden cevabımız yalnız 3 C şıkkı olacak. Geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit ederek sıralar. Tanımları verilen tarihe yardımcı bilim dalları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Bire bakalım. Geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit ederek sıralama. Sıralama bilimi neydi? Kronoloji. Siyasi belgelerin cins, şekil ve içerik olarak değerlendirilmesi diplomasi veya diplomatika.
Diye de geçer. Kazı yolu ile toprak ve su altındaki maddi kalıntıları ortaya çıkarır. Bu neydi? Kazı bilimimiz zaten arkeoloji. Yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içerisindeki değişimlerini gene yazı bilimiyle ilgilenen paleografya. Şıklarda bakalım. Kronoloji, diplomasi, arkeoloji ve paleografya burada yer alıyor. Cevabımız Denizli şıkkı. Mezopotamya'da ve Anadolu'daki uygarlıklar genellikle tarımla uğraşırken Yunan uygarlıkları denizcilik alanında ilerlemişlerdir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Biz Mezopotamya'nın ve Anadolu topraklarının verimli topraklar olduğunu, sürekli olarak bu yüzden de işgal edildiğini biliyoruz. Ama Yunan uygarlığının bu alanlar yüzünden işgal edilmediğini biliyoruz. Neden? Çünkü Yunan uygarlığının kurulduğu yerde coğrafi olarak dağlık bir alan. Bu yüzden de tarım yapılmamıştır. Daha çok ticaret yapılmıştır. Bu ticareti aradığımızda da deniz ticareti olacak. Yani coğrafi durumu temel neden. Destanı adını veren şu 4. yüzyılda yaşadığı düşünülen bir Türk hükümdarıdır. Onun yaşamı etrafında şekillenen bu destan Türk yurdunun batılı bir hükümdar tarafından işgali anlatır. İskitlerin şu destanda bahsedilen batılı hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bu hükümdarlardan hangisi? Boğarık Hatun Türk, Tomris Hatun gene Sakalar döneminde yaşayan bir hatun, Oğuz Kağan Türk, Mete Türk. Benim aradığımsa batılı bir hükümdar. Bu batılı hükümdar kim? Büyük İskender, yani Alexander dediğimiz adam. Adana. Eski Yunan uygarlığında şehir devletlerine verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Nom bizim Mısır şehir devletlerine verdiğimiz isim. Site gene Sümerlerin şehir devletlerine verdiği isim. Tekfur Bizans'taki valilere verilen isim. Satraplık gene Pers döneminde ülkenin satraplık yani valiliklere bölünerek yönetilmesi. Polis ise Yunanistan'ın şehir devletlerine verilen isimdir. Hatta Konstantinopolis, Konstantina'nın şehri, polis demek o dönemde şehir demek. Cevabımız Adana.
Evet. İlk camı yapmışlar. Bugünkü modern alfabenin temelini atmışlar. Denizde yıldızlara bakarak yönlerini tayin etmiş ve yeni ülkelere yelken açmışlar. Bir kere buradaki bütün faaliyetlerin hepsi ne yapıyor? Denizcilik üzerine. O zaman bizim Akdeniz'de kurulan beylikler veya devletlerden birini aramamız gerekiyor. İlk camı yaptırmışlar. Hem deniz ticareti yapmışlar, hem camla ilgilenmişler, hem de alfabeleri varmış. Buraya baktığımızda hangi devletin alfabesi olduğunu biliyoruz. Biz sadece Fenikelilerin alfabesi olduğunu biliyoruz. Fenikelilerden sonra Romalılar bu alfabeyi geliştirecekler. Latin alfabesi olacak ve günümüzde kullanılan alfabenin temelleri atılacak. Cevabımız Ceyhan. Dünyada ilk tek tanrılı dine sahiptirler. Fakat dinlerine ırkçı anlayışla yaklaştıkları için dinlerini geniş alanlara yayamamışlardır. Özellikleri belirten uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Bizim günümüzde kendilerini üstün ırk zannedip sadece o dinlerin kendisine gönderildiğini düşünen hangi dinimiz var? Hemen aklımıza gelsin Yahudilik. Mesela biz İslamiyet'i herkese yayıyoruz. Ne olursan ol gel diyoruz. Hristiyanlar da aynı şekilde Hristiyanlığı yayıyor. Ama Yahudiler sadece o topraklarda yaşayan insanlara geldiğini düşünüp kendilerini üstün ırk zannediyorlar. Bu yüzden bunu arayacağız. Yahudilik ilk nerede şey olmuştu, mayalanmıştı veya ilk çıkmıştı? İbranilerde. Cevabımız Edirne. Evet, aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültür merkezlerinden biri değildir? Biz biliyoruz ki Orta Asya kültür merkezleri Anav, Tagar, Afanasyova ve Karasu kültürlerinden oluşur. Truva ise o dönemde Perslerle yapılan savaşın olduğu bölgedir. Bir kültür merkezi değildir. İlk Türk topluluğudur. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. İlk destanları Alper Tunga'dır. Yukarıda özellikleri verilen Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Hunların kurucusu Teoman Metehan, okçuluk, düzenli ordu, herhangi birisinden bahsetmedi. Uygurlar Karabalgasu'nda kurulmuştur. İlk yerleşik hayata geçmiştir. Mimari eserler vermiştir. Herhangi bir özelliği yok. Gene Köktürkler ikinci Köktürk devleti olarak Orta Asya'da kurulmuştur. Herhangi bir faaliyetleri yok bu şekilde. Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da kurulan devlettir. İstanbul'u fethetmiş, İstanbul'u iki kez kuşatmışlardır. Bunlarla ilgili özellik verilmemiş. Özellikle verilen devletimiz Sakalardır. Yani İskitler.
Kast sistemi Brahman, Kshatriya, Vaisya, Sudra denilen sınıflardan oluşmuştur. Bu sistemin dışında kalanlara parya, köle denilmiştir. Bu sistemin Hindistan'a verdiği en önemli zarar aşağıdakilerden hangisidir? Bu sisteme biz ne diyorduk? Kast sistemi, yani sınıflar belliydi, sınıflar arası geçiş yoktu. Şimdi bakalım. Dinsel inançları yayılamadı. Ne diyoruz? Herkesin kabilesi farklıydı ve şu an Hindistan'da da 900'e yakın din olduğunu biliyoruz. Hala kast sisteminin etkileri devam ediyor. Eğitim gelişemedi. Zaten eğitime önem verildiğine dair de bir madde yok. Ordu kurulamadı çünkü neden? Kast sistemi var. Kimse de tutup paralı askerlik yapmıyor orada. Tarım zayıfladı. Tarımsal alanla ilgili herhangi bir şey diyor mu zayıflamasına? Hayır. Tüccar ve çiftçilerin olduğundan bahsediyor. Bu yüzden de tarım devam etmiştir. Ama millet olma bilinci yoktur. Çünkü Hindistan'a gittiğinizde Budist'i de var, Hristiyanı da var, Yahudisi de var, Müslümanı da var. O yüzden milli bir birlik yoktur. Yani Hindistan'a ait özel bir din yoktur. Evet, Adana dedik ve devam ediyoruz. Bu diyalogda söz edilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Zeren, İzmir'de ve Büyük Menderes Nehri'nin Ege Denizi'ne döküldüğü bölgede yaşamışlardır diye bahsetti. Nil, demokratik rejim ve hukuk devleti niteliklerini taşıyan ilk şehir devletlerini kuran burada ortaya çıkmıştır. İlk çağın Rönesans dönemi olarak adlandırılan kültür Avrupa kültüründe özünü oluşturmuştur derken Şevval, Thales, Herodot, Hipokrat, Pisagor gibi bilim insanları felsefe, tıp, tarih, astronomi, matematik ve benzeri alanlarda önemli bilimsel çalışmalar yaşanmıştır. Şimdi bu baktığımızda Thales, Herodot, Pisagor gibi şeyler aklımıza direkt Yunan devletini getirecek. Ama İzmir zaten o dönemde Yunanistan'a bağlı. Bizim İzmir çevresinde kurulan uygarlığı bilmemiz gerekiyor. Romalılar neredeydi? İtalya ve İstanbul'da. Akatlar Mezopotamya'da, Hititler Anadolu'da, İyonyalılar gene Mezopotamya'da, Urartular ise İzmir çevresinde kurulan benim uygarlığımdı. Yukarıdakilerden hangileri Türk devletlerinin İslami dönemle birlikte kullanmaya başlanan hükümdarlık alametlerindendir diyor. Şimdi İslamiyet'le birlikte ne gelecek? Fetvalar gelecek. İşte dini içerikli ezanlar, kitaplar, Kur'anlar gibi şeyler. Daha önce ben yay benim hükümdar alametimdi. Gene davul çaldırmak hükümdar alametimdi. Para bastırıyordum ben gene ama hutbe okutmak demek İslam dinine geçişin olduğunu gösteren en önemli etken. Cevabımız Adana.
Kervanların konaklama yerlerine kervansaray denir. Kervansaraylarda konaklayan yolcular din, dil, ırk farkı gözetilmeden 3 gün ücretsiz kalabiliyorlarmış. Güzel hizmet mi? Güzel. Dış çevresindeki yüksek duvarlarla saldırılardan korunur. İçinde yatakhane, aşhane, erzak ambarı, ticari eşya depoları, ahırlar, samanlıklar, mescit ve hamamlar bulunurdu. Buna göre kervansarayların yapılmasındaki en önemli amaç aşağıdakilerden hangisi? Kervansaray ne ile ilgiliydi? Yol üstünde tüccarların dinlenmesini sağlayan otellerdi. Ne yapacak o zaman? Ticaret ve ekonomi sağlayacak bana. Bakalım. Terör faaliyetlerini önlemek ister mi? İster. Kervansaraylarla değil ama bu kervansarayları zaten teröristlerin elinden kurtarmak isteyecek. Fetihler için uygun ortam oluşturmak. Bunun kervansarayla bir ilgisi yok. Ticaret yapıyorum ben orada. Asker yetiştirmek. Beni askerimi ticarethanede, kervansarayda yetiştirmiyorum. İslamiyet'i yaymak olabilir. Bak, ticari ekonomik ilişkiler yaydırır. Ama ve lakin burada en önemlisini arıyoruz. Ticareti geliştirmektir. Evet. Yukarıdaki haritada renkli olarak gösterilen bölgede aşağıdaki ilk çağ medeniyetlerin hangisi varlık göstermiştir? Bakalım. Hiç harita okuyamıyoruz, bilmiyoruz ne nerede. Ama ve lakin Sümer, Babil, Akad, Asur ve Urartuların nerede yaşadığını biliyorum. Benim ASB diye kodladığım Akatlar, Sümerler, Asurlar, Babiller, Elamlar neredeydi? Mezopotamya'daydı. Bulduk mu? Bulduk. Sorun cevabı Mezopotamya. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya göçlerinin sebeplerinden biri değildir? Yeni yurtlar elde etme düşünceyi var mı? Evet, yeni yurtlar elde edeyim, yeni yerler keşfedeyim yüzünden göç ettik. Kuraklık yüzünden ben gene göç ettim. Kan davaları yüzünden göç ettim. Boylar arası mücadeleler yüzünden göç ettim. Salgın hastalıklar, hayvanların gene hastalanması, aşırı nüfus artışı yüzünden ben göç ettim. Ama ve lakin ticareti geliştirme isteği hiç olmadı Türklerde. Evet, diğer bir soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Orta Asya Türk devletlerinde yazılı olmayan töre adlı hukuk kurallarına halkan dahil olmak üzere herkes uymak zorundaymış. O zaman hukuk kurallarının üstünde hiçbir güç yok.
Töre her gücün üzerindedir. Doğru mu? Doğru. Hükümdar tüm kararlarında bağımsızdır. Hayır, bağımsız olmadığını, töreye uymak zorunda olduğunu görüyoruz. Töre halk meclisi tarafından hazırlanır. Maddede bilmiyoruz ama evet, töre neydi? Gelenek, görenekler, o dönemde yaşayan halkın yaşayış tarzına göre. Hükümdar halk üzerinde her türlü hakka sahiptir. Eğer töreler içerisinde yer alırsa. Öteki türlü öyle bir şey yok. Töre Mani dinine göre oluşturmuştur. Hayır, bu yargıdan ulaşamayız. Benim bu yargıdan ulaşacağım tek şey töre her gücün üzerindedir. Hakan'ın da hükümdarın da üstündedir. Cevabım Bursa. İlk Türk devletlerinde suç işleyen bir kişi en fazla 10 gün hapis cezası alırdı. Mis. Bu durumun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? İnsan haklarına saygı duyulması. Öyle mi? Hayır. Merhametli olunması. Hayır, öyle ponçik bir devletimiz olmadı hiç. Halkın tepki göstereceğinden endişe duyulması. Hayır. Kanunlar bellidir, töreler bellidir. Asker ihtiyacının olması. Zaten ilk Türk devletlerinde kadın, erkek, yaşlı çocuk herkes asker sayılıyordu. Bu da olmaz. Ama 10 günde kısa sürülmesinin tek sebebi var. O da göçebe hayat yaşıyoruz biz. O yüzden cezalar kısa süreli. Edirne şıkkı. Metehan'ın Çin'i etkisiz hale getirmesine rağmen Çin topraklarına yerleşmek istememesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Çin'in askeri gücünün fazla olması, Mete döneminde bizim askeri gücümüz zaten zirve noktasında. Çin kimmiş? Allah'ın cezaları ne bulurlarsa yiyorlar zaten. Çin ekonomisinin güçlü olması benim gene Çin'i <laughs> egemenliği altıma almamı engel değil. Toprakların verimli olmaması, ki biz Çin'in topraklarının belirli bir kısmının verimli olduğunu biliyoruz ve bu yüzden zaten sürekli olarak onlar üzerine akın düzenliyoruz. İpek yolunun önemini kaybetmesi, hayır, zaten o dönemde Çin-Türk mücadelesinin tek nedeni var. İpek yolu, Çin nüfusunun kalabalık olması Metehan'ı korkutmuştur. Çünkü neden şu? Ben köklü ve kalabalık bir ortama girdiğimde asimile olmaktan korktuğum için Çin'i sadece vergiye bağladım. Kanka sen orada dur, vergini ver dedim. Ah Mete ah, yıkaydın Çin'i de şu dönemde korona olamaydık. İlk Türk devletlerinde sürekli olarak taht kavgaları yaşanmış. Bu yüzden genellikle devletler kısa sürede yıkılmıştır. Bu durumun nedeni olarak yargılarından hangisi doğrudan kanıt olarak gösterilebilir? Hakan'ın Çinli prenseslerle evlenmesi evet benim yıkılışıma zemin hazırlar ama doğrudan katkı sağlamaz. Toplumda sınıf farklılığının olmaması demek ki temiz. Sadece kendi dinimizin, kendi tek tip bir devlet anlayışı, tek tip bir toplumumuz varmış. Bu da benim yıkılmama önünde bir sebep olamaz. Ama ülkenin hükümdar ailesi arasında paylaşılarak yönetilmesi benim kısa sürede yıkılmasına sebep olur. Yalnız 2 cevabımız.
Evet, bu haftaki soru çözümlerimiz burada sona eriyor. Görüşmek üzere.